Merhaba Chuulove'larım, kanalıma hoş geldiniz. Abone olduysanız ve bildirimleri açtıysanız konumuza geçelim. BLACKPİNK üyeleri yeni albümleri The ALBUM'den favori parçalarını ve sözlerini seçti. Jennie'nin en sevdiği parça, Crazy Over You'dan bir satır seçti. Özellikle Only You kısmındaki aniden gelen yüksek notasını sevdiğini söyledi. Lisa Pretty Savage'den replik seçen tek üyeydi, en sevdiği şarkı olarak onu seçtiği düşünüldüğünde hiç şaşırtıcı değil. Jennie gibi Rose de Crazy Over You'dan özellikle de şarkının bitiş cümlesinden bir söz seçti. Jisoo Rose'nin Jennie ile aynı şarkıyı fark edince o da aynı şarkıdan en sevdiği sözü söylemeye karar vermiş, ritimle tatlı bir şekilde dans ederek ekstra fan hizmeti de yaptı. Kızlar çok doğru seçtiler Chuulove'larım, siz neler düşünüyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın, sizleri seviyorum.